Oğlum Kudret, koş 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 geldiler, Baranlar geldi oğlum. Oğlum hoş geldiniz, hoş geldiniz oğlum. Yavrum hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz kardeşim.
Eyvallah.
Şükür kavuşturana. Vallahi siz uçaktan inene kadar kalbim güp güp etti. Sevmiyorum ben o mereti.
Bir alışamadın sen de babaanne.
Oğlum ne yapayım, ben eski toprağım. Ayağım illaki yere basacak. Dur bir daha sarılayım ben sana yavrum. Memleketimin kokusu sinmiş üstüne mis gibi mis.
Hadi hadi ana. Memleket kokusu falan bahane. Sen gelinini özlemişsin.
E özledim oğlum, özlemem mi? Hadi biz yukarı çıkalım. Sen soyun dökün, sonra bana oraları anlat. Ne yaptınız, nerelere gittiniz, kimleri gördünüz?
Oo neler görmedik ki.
Neler?
Ahiretliğimize bile uğradık sonra.
Öyle mi?
İşte Baran'la o çarşıdan dönerken gittik.
Ee?
Zaten orada leblebi vardı orada da.
Nihat'ı araştırdın mı?
Araştırdım. Kirli işler yaptığına dair de duyumlar aldım.
Delil var mı?
Maalesef ne delil ne de şikayet. Ama Nihat pis işlerine aşiretin gençliğini de bulaştırmış.
Tarık bunları görüp nasıl müsaade eder? Olacak iş mi?
Belki haberi yoktur oğlum.
Haberi var mı yok mu öğreneceğiz. Konuşacağım. Bizim de gözümüz Nihat'ın üzerinde olsun. Bundan böyle kanunsuz işlere yer yok. Neyse ben bir Çınar'a bakayım.
Tamam.
Sessiz ol, uyu Çınar.
Bizi görünce çok sevinecek.
Uyanmış mı benim tatlım?
Rüya değilmiş, gerçekten gelmişsiniz.
Ee bana sarılmayacak mısın?
Hep rüyama diyordunuz, sizi çok özledim.
Biz de seni çok özledik.
Biz de seni çok özledik.
<clears throat> Konuşalım mı?
Olur, konuşalım. Otursana.
Oturmayacağım. Sana tek bir sorum var. Nihat'ın yaptıklarını duydun mu?
Nihat ne yapmış ki?
Kirli, kanunsuz, haddini aşan işler. Daha da fenası, aşiretin gençlerini de bu işlere karıştırmış. Duydun mu duymadın mı?
Benimle konuşurken tonlarına dikkat et Baran. Ben bu aşiretin ağasıyım. Unutma.
Ağalık sadece ünvan ya da bir görev değildir. Ağa dediğin aşiretini tanır. Onların sıkıntılarına, ihtiyaçlarına duyarlı olur. Adil davranır. Hak, hukuk gözetir. Korur, kollar. Doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü ayırt eder. Ağa olman sana yanlış yapma hakkı vermez. Aksine senin yanlış yapma lüksün yok.
Bölmüyorumdur umarım. Yemek hazır, ona haber verecektim.
Bekletmeyelim o halde.
Bir sorun mu var?
Bir sorun yok. Hadi gel geçelim.
Suyum.
Sağ ol güzelim.
Afiyet olsun.
Hayatım, peçeten uzakta kalmış. Şöyle vereyim sana.
Sağ ol.
Sonunda sıra bana da geldi. Konak kalabalıklaştı tabii, malum.
Tekrar hoş geldiniz çocuklar. Yalnız taş duvar olmaz demişler. Mühim olan her ne olursa olsun ailemizin yine bu masanın etrafında toplanmasıdır. Bundan sonra da inşallah her şey ailemizin hayrına olur.
İnşallah.
İnşallah. Amin.
Amin. İnşallah.
Amin.
Ne kadar sıcak bir aile ortamı. İçim ısındı vallahi.
Çocuklar, sizin Mardin'den dönmenizin şerefine en sevdiğiniz yemekleri yaptırdım. Bakalım beğenecek misiniz?
Anamın yaptırdım dediğine bakmayın. Bütün gün çıkmadı mutfaktan. Çok uğraştı bu sofra için.
Elinize sağlık. Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti kızım. Seve seve yaptım. Yeter ki ağzımızın tadı bozulmasın, neşemiz kaçmasın.
Sorma. Bir neşe bir neşe.
Ceyda.
Çınar nerede? Ona hediye almıştık.
Odasında. O yedi yemeğini. Hem hiç gerek yoktu aslında. Zahmet etmişsiniz. Çok şükür. Oğlumun her şeyi var.
Ne güzel.
Zahmet etmedik. Yani hediye bu. İhtiyaca gerek kalmaz. Sevilsin istedik biz.
İyi yapmışsınız. Sağ olun.
Hadi buyurun başlayalım o halde.
Afiyet olsun.
Çocuklar, nasıl memnun musunuz seyahatten? Meseleyi çözebildiniz mi?
Çözüyoruz. Sağ ol babaanne.
Yarın konakta aşiret meclisi toplanacak. Bir neticeye varacaktır inşallah.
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 İnşallah.